Bayanlarda sürekli devam eden akıntılarda her namaz vakti için abdest almak gerekir mi? Bir abdestle diğer vakit namazı kılınabilir mi?
Tabii bu akıntıdan kastedilen ne? Önce onu irdelememiz gerekir. Yani bu bir burun kanaması veya herhangi bir uzuvdan gelen bir kanama şeklinde veya adet düzensizliğinden dolayı adetin ötesinde olan bir istihaze, özür kanaması ise bu durum farklıdır. Çünkü özürün sabit olması gerçekleştikçe, yani adetle alakasız olarak, yani şöyle söyleyeyim, kadınsal hallerin dışında işte burun kanaması veya herhangi bir yaranın kanaması şeklinde ise bu bir namaz vakti devam edecek. Size namaz kılacak kadar fırsat vermeyecek. Siz özür sahibi oldunuz. Ondan sonra her namaz vakti için vakit girdiği zaman abdest alırsınız ve o abdestle vakit çıkana kadar dilediğiniz kadar namaz kılabilirsiniz. O vakit içinde o özrün bir kere zuhur etmesi, bir kere kendini göstermesi yeterlidir. Ta ki hiçbir zaman, yani ikinci bir vakit girdiği zaman iki vakit arasında tamamıyla kesilinceye kadar. Kadınsal hallerle alakalı olan meselelerde ise, yani hayız ve lohusalığın dışındaki istihaze kanamasına gelince orada ise böyle bir vaktin tamamını beklemesine gerek yoktur. Evet. Adetin dışında bir kanama görüyor ise bu zaten istihazedir, özür kanamasıdır. Vakit girdiği zaman abdestini alır ve namazını kılacaktır. Ancak bu akıntıdan kastedilen, daha önceki programlarımızda da bunu dillendirmiş idik. Normalde adet ve lohusalığın dışında, özür halinin de dışında mutat olan bir yaşlılık ise, yani kadınların işte buna rutubetül ferç tabiri kullanılıyor fıkıh dilinde. Bu manada bir yaşlılık ise bunun abdesti bozup bozmayacağı, diğer bir ifadeyle necis olup olmayacağı ki vajinal salgı diyorlar buna. Bu konu eski kaynaklarımızda ihtilaf edilen bir meseledir. Bu ihtilafı Hanefi fıkhına baktığımız zaman konuyu iki şekilde ele alıyorlar. İşte dahilden gelen, hariçte olan. Yani dış taraftaki akıntı, yaşlılık, rutubet, iç taraftan gelen bir akıntı, yaşlılık, rutubet. Hariçtekini, dışarıdakinin ittifak ile temiz olacağı, içeriden gelenin ise tercih edilen görüşe göre temiz olacağı ifade edilmiştir. Şafi fıkhına baktığımız zaman da Şafi fıkhı da konuyu üçe ayırıyor. İşte tıpkı Hanefilerin yaptığı gibi dışarıdan olan, içeriden, rahimden gelen, bir de orta mahalde olan.
Dışarıdaki bir ittifak temizdir. Orta mahalden gelen de tercih edilen görüşe göre yine temizdir. Ancak rahimden geliyor ise bu ise Şafii fıkhında necis olduğu söyleniyor. Evet. Ki Şafii kaynaklarından Envar'a baktığımız zaman bunu dillendiriyor. Ancak eğer bir bayan o akıntının nereden geldiğini bilmiyorsa Şafii fıkhına göre yine temizdir ile hüküm verilir. Bu da önemli bir kuraldır. Son dönem Hanefi alimlerinden İbn Abidin bu konuyu kendi kitabına almış, haşiyesinde ele almış ve Matlap adı altında bir başlık altında dillendirerek şu şekilde özetlemiş. Hanefi fıkhına göre bayanların mutat olarak yani adet dışı, hayız ve lohusa dışı, özrün haricindeki olası mümkün olan normal rutubeti tıpkı koltuk altı teri gibi, ağız salyası gibi tercih edilen görüşe göre temiz olduğunu ifade etmiş ve bu sebeple abdestini bozmayacağı veya temas etmiş olduğu çamaşırı kirletmeyeceği görüşünü söylemiştir. Hanefi fıkhı bu şekilde. Şafileri de biraz önce nakletmiştik. Bununla alakalı biz acaba güncel olarak yani tıbbi olarak bu nedir? Nereden geliyor? İçeriden mi, rahimden mi geliyor? Yoksa dışarıda oluşan gerçekten bir ter gibi midir? Bu konuyla alakalı daha önceden de ifade etmiştik. Profesör Doktor Volkan Tuzcu Beyefendi ile bir görüşmemiz olmuştu. O arkadaşımız, doktor efendi bize bununla alakalı bir mühlet istedi. Ben bunun bir istişaresini yapayım, araştırmasını yapayım. Evet. Ki bildiğim kadarıyla hanımı da zaten kadın hastalıkları uzmanı. Daha sonradan bize bir mail olarak bir rapor gönderdi. Yani tıp dilindeki bu şeyin akıntının nereden geldiği ve ne olarak değerlendirildiği. Ki vajinal salgı olarak söylüyorlar. Ki o hatta bizim arşivlerimizde de duruyor. Farklı kitaplarımızda da onu koyduk oraya. Netice olarak İbn Abidin'in biraz önce naklettiğimiz ile güncel tıpın ifadeleri hemen hemen örtüşüyorlar. Yani oradaki ifadeler de işte bu tabii olan, oradaki duvarların işte bezlerinden gelen bir salgı olarak olması muhtad olan, hatta olmaması kadın için bir hastalık olarak değerlendirilen bir durum gibi. Dolayısıyla İbn Abidin'in de ifade ettiği üzere tıpkı koltuk altı teri gibi değerlendiriliyor. Tabii normal halden bahsediyoruz. Anormal durumdan değil. Dolayısıyla temiz olması ki fıkıh kitaplarımızda da örtüştüğü için bu manada fetva veriyoruz. Bunun neticesi olarak pamuk kullanmak mecburiyeti var mıdır? Pamuk kullanmak mecburiyeti yoktur bayanlar için. Peki kullanılması nedir? Kullanılması tabii ki ihtiyattır. En azından kadim kitaplarımızda var olan bu ihtilaftan kaçınma adına. Ancak Bazı kadınlarda pamuğun kullanılması o salgının dışarı çıkmamasından dolayı hastalığa, iltihaba, farklı bir takım durumlara sebebiyet verdiği de söyleniyor. Böyle bir durum varsa da tabii buna da imkan vermemek gerekir. Yani illa kullanılmak zorunluluğudur şeklinde bir algı yanlıştır.
Kaydı.
Netice olarak temizdir, abdeste mani değildir. Bu şekilde abdest almasında da bir problem yoktur. Yine bu konu daha öncelerde de defalarca ifade edilirken tabii şimdiye kadar bunun abdesti bozduğu görüşünde <coughs> olduğunu veya böyle zanneden bayan kardeşlerimiz ve bayan hoca hanımlar tabii biraz şey gösteriyorlar. Yani bu nasıl olabilir, işte nasıl bu abdesti bozmaz diye de bununla alakalı farklı makalelerde şöyle bir ifadeye rastladım, hoşuma gitti. Onu da paylaşmak istiyorum. Yine bunun abdesti bozmayacağını söyleyen bir hoca efendinin makalesinde <clears throat> Allahu Azimüşşan bir kula bir şeyi teklif edecek ve o kul harici bir şey kullanmadan o teklifi yerine getiremeyecek. Bu düşünülemez diyor. Yani bir bayanın abdestini tutması gerekir, abdest ile namaz kılması gerekir. Ancak abdestini kendinde var olan özelliğin dışında hariçten bir şey kullanarak yapacak. Evet. Böyle bir şey olmaz diyor. Bu mantık da aslında yani fıkhi mantık mıdır, değerlendirilir mi? O ayrı bir değerlendirilmeye tabidir. Ancak güzel bir yaklaşım. Ama bunun yanı sıra biraz önceki nakillere de baktığımız zaman bunda herhangi bir mahsur lazım gelmeyecek.